Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Niğde'ye gelişinin seksen yedinci yıl dönümü düzenlenen törenle kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'ndaki törende Valilik ve Büyükşehir Belediyesi çelenkleri Atatürk anıtına konuldu. Saygı duruşu İstiklal Marşı'nın okunmasıyla süren programda Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir bir konuşma yaptı.
İlimiz için gurur vesilesi olan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilimize teşriflerinin seksen yedinci yıl dönümünde sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk vizyonu, cesareti ve kararlılığı ile bizlere çağdaş ve demokratik bir Türkiye bırakmış, tüm dünyada kuşaklar boyunca örnek alınmış ve örnek alınmaya da devam eden büyük bir lider, eşsiz bir kahramandır. Benim Niğde'ye alakam büyüktür ve ben Niğdelileri her zaman sevmişimdir diyen Büyük Önder, Mustafa Kemal Atatürk beş Şubat bin dokuz yüz otuz dörtte ilimizi ziyaret etmişler, Niğde'mizi şereflendirmişlerdir. Atatürk'ün sevgi ve takdirine mazhar olan Niğde halkı tarih boyunca barışın, hoşgörünün, sevginin, kardeşliğin temsilcisi olmuş, onlarca siyaset, kültür, bilim ve devlet adamı yetiştirmiş ve her daim devletinin yanında olmuştur. Atatürk'ün işaret ettiği ve hedef gösterdiği muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkma doğrultusunda emin adımlarla ilerliyoruz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk'ten ve onun ilkelerinden aldığı feyiz ile işaret ettiği istikamette hızla büyümesine paralel olarak da Niğde büyümekte, gelişmekte ve her geçen gün değerine değer katmaktadır. Biz de Atatürk'ün millete efendilik etmek yoktur, hizmet etmek vardır. Bu millete hizmet eden onun efendisidir düsturu ile gece gündüz demeden çalışıyoruz. İnsanımızı yüceltmek, adaletli hizmet almasını sağlamak, şehrimizde refah düzeyi yüksek bir yaşam için var gücümüzle çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz.
Ölümsüz büyük gazi, unutmadık o günü. Niğde'mizin düğünü, beş Şubat yıl dönümü, anarız Atatürk'ü.
Konuşmaların ardından Niğde Belediyesi'nin düzenlediği şiir yarışmasında dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi. Vali Yılmaz Şimşek ve Belediye Başkanı Emrah Özdemir'in Valilik Şeref Defterini imzalamasının ardından Atatürk'ün fotoğraflarından oluşan serginin açılışı yapıldı.
Büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Milli mücadele döneminde hep yanınızda yer alan kültür ve tarih şehrimiz Niğde'ye teşriflerinizin seksen yedinci yıl dönümünde ilimizin şeref ve onur gününü yine aynı heyecan ve coşkuyla kutluyoruz.
Kurtuluş Savaşı'nda sizin liderliğinizde artık bitti, yok oldu gözüyle bakılan milletimiz, eşi benzeri görülmemiş bir, bir mücadele vererek vatan, millet, bayrak sevgisiyle hiçbir ülkenin himayesini kabul etmeyeceğini, vatan topraklarını sonuna kadar muhafaza ve müdafaa edeceğini tüm dünyaya bir kez daha göstermiştir. Milli mücadele döneminde Ulukışla Pozantı güzergahında Fransızlara geçit vermeyen Niğdeliler, askeri tümen ve gönüllü, gönüllülerle askerlerimize erzak ve lojistik destek sağlamış, işgal, işgal edilemeyen iller arasında yer alan ilimiz övgüye, övgünüze mazhar olmuştur. Bugün de emanet bıraktığınız güzel vatanımızı ilke ve inkılaplarınız doğrultusunda daima koruyarak aklın ve bilimin ışığında ilerlemeye ve geleceğimiz olan çocuklarımıza güven ve huzur içerisinde yaşayacakları bir ülke bırakma gayreti içerisinde olacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Bu duygu ve düşüncelerle şahsım ve tüm Niğdeli hemşerilerim adına başta zat haliniz ve silah arkadaşlarınız olmak üzere vatan savunmasında şehit olan tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor, kahraman gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Ruhunuz şad olsun.